Arkadaşlar ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. onuncu sınıf Matematik Soru Bankası orijinal yayınları. Sayfamız kaç hocam? iki yüz ondayız. Test on bir. Burada ne göreceğiz? Parabol fonksiyonların simetri eksenini göreceğiz. Daha önce hafiften hafiften bir değinmiştik. Parabolün simetri ekseninin demek ne demek? Tepe noktasındaki x tepe noktasını bulduktan sonra bu bizim için simetri eksen demek oldu mu? Şimdi verilen fonksiyonlarda değişik değişik olduğunda bunları biz nasıl x tepe noktasını buluyorduk? Bunu daha önceki videolarda gördük. Burada bir hatırlayalım. Eğer açık bir denklem verilirse bunun tepe noktası x tepe noktası özel olarak söylüyorum. Eksi b bölü iki a'ydı. Bunu unutmayalım. Her zaman bunu kullanacağız. Tamam. Şimdi bir de şu var. Burada verilmemiş. Ben onu söylemek istiyorum. A çarpı genel denklem şu tam kare denklem var ya. X eksi r'nin karesi artı k şeklindeydi. Bunun tepe noktası neydi bakın. Şurayı tam kareyi sıfır yapan değerimiz r. Şuradaki sabit değerimiz k. Yani buradaki x tepe noktası dediğimiz şey neymiş efendim? R. Yani tam kareyi sıfır yapan değer. Bu bir. Adı üstünde simetrik eksen demiştik değil mi? X tepe noktasına göre ayırdığımızda birbirine katladığımızda burası simetrik olacak. Tamam. Eşit uzaklıkta olacak. Mesela bunu burada gördük. Şu bilgiyi ara sıra ben kullanacağım. Yukarıda yani bir önceki testte de bir iki formülde bir iki soruda bunu ben size vermiştim. Kökler toplamı. Kökler dediğimiz sıfırlar. Kökler toplamının yarısı daima bize x tepe noktasını verecek. Bakın mesela eksi bir burası olsun. Burası beş olsun. beş ile eksi biri topladım. dört. ikiye bölersem x tepe noktası kaçmış? iki. Buradaki uzaklığa da bakarsanız bunun uzaklığı bunun uzaklığına eşit. ikiden beşe kadar üç birim. ikiden eksi bire kadar üç birim. Yani simetrik oluyormuş. Burada simetrik olduğu görülmüş. Mesela x tepe noktası burada R ya. R de burada ne demek istiyor onu söyleyeyim ben size. N birim sağ tarafa doğru gidebilirim. N birim sol tarafa doğru gidersem bunlar daima birbirine simetri oluyor. Tamam. Aynı değerler gelir. Peki birinci sorudan yavaş yavaş başlayalım. Simetri eksen nedir? Yani x tepe noktası. Bak daha önce de görmüştük değil mi? Yani maksimum noktalarında, x tepe noktasında, simetri eksende daima biz bunu buluyoruz. X tepe noktasının formu neydi? Eksi b bölü iki a. B dediğimiz, A dediğimiz burası B, C. Eksi b bölü iki a yani eksi altı bölü iki çarpı bir, o da bize x eşittir eksi üç doğrusunu verecekmiş. Yani doğru cevabımız E'dir. Anladık. Geçiyorum ikiye.
Evet, şimdi verilen fonksiyonda simetri ekseni x eşittir dörtmüş. Hemen yazalım. Formül neydi? Eksi b bölü iki a'ydı. Şurayı eksiyle çarparsam m eksi iki oldu. Bölü iki a. A dediğimiz ifade şurası bir. Yani iki kere bir iki. İç dış yapıyorum. M eksi iki eşittir. Burası bir ya. Şöyle yapalım. dört çarpı iki sekiz. Buradan da m eşittir on gelecekmiş. Doğru cevabımız A'dır. Geçelim bir sonrakine. <clears throat> Bunu tam kare cinsinden vermiştim. Bakın hazır şurada var zaten. Burada tepe noktası, x tepe noktası aynı zamanda simetri ekseni oluyor değil mi? Bu neydi efendim? Tam karenin içini sıfır yapan değer. Yani x artı iki sıfıra eşitlerseniz buradan x eşittir eksi iki gelecektir. Doğru cevabımız C'dir. Bunu da hallettik. Geçelim dörde. <clears throat> Evet, şimdi simetri ekseni bunu diğer tarafa alalım. X eşittir birmiş. Tamam. Formül neydi? Hemen yukarıda da zaten yazmıştık. Eksi b. Bakın o eksiyle formüldeki eksiyle şu eksi çarparsam artı oldu. M eksi üç. Formül neydi? iki a. A dediğimiz x karenin katsayısı yani iki m. Buradan m'i bulalım. İç dış yapıyorum. iki m eşittir m eksi üç. Tamam. Buradan m'i yalnız bırakalım. M'i diğer tarafa attım. iki m'den m'i çıkarttım m. Eksi üç kaldı mı? Evet. M değerimiz kaçmış? Eksi üçmüş. Tamam. Bize ne isteniyor ona bakalım. Tepe noktasının ordinatı. Şimdi ben yukarıdaki verilen denklemde ne yaptım? M yerine eksi üç yazdım. Yazalım. Eksi üç x kare. Eksi üç yazarsam şuraya bakın. Kaç oldu? Eksi altı. Eksi ile çarparsam artı altı x artı dört oldu. Şimdi ordinatı nasıl bulacağım? Bakın x tepe noktasını bulduk zaten vermişti ya. X eşittir bir. Bunu fonksiyonda yerine yazarsam o bize aynı zamanda y tepe noktasını veriyor. Yani ordinatı veriyor. Peki. Şu fonksiyonda bulduğumuz fonksiyonda ne yapıyorum? X yerine bir yazıyorum. Eksi üç. bir yazdım altı. bir yazdım dört. Toplayalım. on. üç çıkarırsam buradan da yedi değeri gelir. Doğru cevabımız B'dir. Evet, bu da bu kadardı. Geçtik beşe. Fonksiyon grafiği ne göre A değeri kaçtır? Şimdi biz ne dedik? X tepe noktasına göre simetrik demedik mi? Değil mi? Yani şöyle bir aşağı doğru çektim. Buna göre simetrik olacak. Yani ne demek hocam? Şurada beşi ve eksi beşi ve on yediyi baz alıyorum. Bakın bu x tepe noktasına göre bunlar simetrik olacak. Yani toplamlarının yarısı, bakın ister kökler toplamı değil ister bu değerler eğer eşitse bunların toplamının yarısı bana daima buradaki x tepe noktasını verecek oldu.
Şimdi x tepe noktası neymiş? on yedi eksi beş bölü iki. Toplayalım. on iki değil mi? Bölü iki. Demek ki x tepe noktamız kaçmış? altıymış. Tamam. Burası altı. Yani eksi altı. Oğlum yanlış anlaşılmasın. Geçiyorum şimdi. Aynı şey bakın şu eksi üç ile kimi yapacağız? altıyı yapacağız. Tamam. A eksi üç. X'ini topladım. ikiye böldüm. Ortancayı verecek. X tepe noktasını kaç demiştik? altı. Atalım. İç dış yapalım. iki çarpı altı on iki. Eksi üçü diğer tarafa alırsam artı üç olarak yani on iki artı üç. O da bize A eşittir on beşi verecektir. Bize zaten A sorulmuştu. Doğru cevabımız E'dir. Evet, burada birbirinden güzel beş tane sorumuz vardı. İnşallah anlaşılmıştır. Yani özet olarak şunu söyleyebiliriz. X tepe noktası simetri ekseni. Bu da eksi B bölü iki A'dan bulabiliyoruz. Bir de nereden bulabiliyoruz? Tam kare şeklindeyse tam kareyi sıfır yapan değerde bulabiliyorduk. Yani R dediğimiz ifade. Tamam. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.